İstanbul Bayrampaşa'da torna sektöründe vitrin dekorasyon malzemeleri alanında 1980 yılından beri faaliyet gösteren bir firmayı ziyaret ediyoruz. Firma sahibi Hasan Eyüboğlu'nu tanıyor ve verilen hizmetleri öğreniyoruz.
Evet sevgili izleyenler, sektörler arası Türkiye turumuza İstanbul Bayrampaşa bölgesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de sizlere çok uzun yılların vermiş olduğu deneyim ve tecrübeyle beraber çalışmalarını devam ettiren bir markadan, BİLGİN Torna'dan sesleniyoruz. Hemen yanımda işletme sahibi Hasan Bey bulunmakta. Merhaba, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz de hoş geldiniz.
İyiyiz bizler de, hoş bulduk bu arada. Çok uzun yıllardır sektördesiniz. Çocukluktan beri mesleğin içerisine adım atmışız diyebiliriz. Dilerseniz öncelikle sizleri çok kısa tanıyalım. Hemen ardından da BİLGİN Torna olarak ne gibi hizmetler sağlıyoruz kısmını biraz daha detaylandırarak paylaşacağız sevgili izleyenlerle.
Peki efendim. 1958 Bayburt'ta doğdum. İstanbul'a geldiğimde 1969'du. 69'da tornacılığa başladım çırak olarak. Akşam sanat okulu okudum. Gündüz çalıştım. Deneyimlerimden sonra 1988 yılında kendi iş yerimi açtım. Kendi iş yerimi açtım ve bu arayışlar içerisindeydik ne yapacaktık diye ve bu alanda boşluk bulduk. Bu da böyle bizim gibi deneyimli birilerinin olması gerekiyordu. Vitrin dekorasyon malzemeleri üretmeye başladık. Ve 1988'den bugüne kadar da BİLGİN Torna çatısı altında devam ediyoruz çalışmaya.
Aralıksız üretim yapan bir firmayız zaten.
Evet.
Sevgili izleyenlere şunu çok net söyleyebiliriz. Çocukluğumuzda başlamış olduğumuz mesleği uzun yıllar devam ettirdik. Tabii ki başkalarının yanında daha da deneyimlenerek en son kendi şirketimizi açıyoruz. Orada da yolumuza emin adımlarla çalışma arkadaşlarımızla birlikte devam ediyoruz diyebiliriz sevgili izleyenlere. Peki burada tam olarak ne iş yapıyoruz? Yani torna denildiği zaman çok geniş kapsamda hizmet veren bir sektördür. Siz de demirle alakalı neredeyse 450 tane ürünün üretimini gerçekleştiriyorsunuz ama anlaşma doğrultusunda da devam edebiliyorsunuz çalışmalarınıza.
Tabii ki müşteri bizden ne istiyorsa onu yapıyoruz. Vitrin dekorasyonlar üzerinde ne akla ne geliyorsa, mağaza içinde mağaza dışında aklınıza ne geliyorsa her şeyi yapıyoruz. Biz böyle bir platformda çalışıyoruz ki çok çeşit var. Mümkün değil, anlatmak bile yetmez yani. Çok çeşidimiz var. Ve mimarlar kendi kafasından gece uyurken hayal ettiği şeyi biz burada hayata geçiriyoruz.
Anlaşmalar doğrultusunda da adrese kadar da gönderim sağlayabiliyoruz.
Anlaşma doğrultusunda tabii ki sağlıyoruz.
Peki çalışmalarımızın yoğunluğunu hangi bölüm oluşturuyor da?
Genel olarak yoğun olarak İstanbul bölgesinde çalışıyoruz.
Avrupa'ya, Afrika'ya ve Asya'ya dahi satıyoruz. Yani 3 kıtaya malzeme gönderiyoruz buradan.
Burada biz de biraz önce detay aldığımız zaman özellikle yerinizde gezdiğimizde her cihazın görevi de farklı. Arkadaşlarımız tabii ki onun başında kendi görevlerini yerine getiriyorlar ama üretici bir firma olduğumuz için daha çok talebe göre hareket ediyoruz diyebiliriz. Türkiye genelinde anlaşma sağladığımız birçok büyük marka var. Onlara düzenli olarak gönderim sağlıyoruz ama yurt dışında da yine aynı şekilde anlaşma sağladığınız zaman hangi ülkeyse oralara da ürünlerin gönderimini sağlayabiliyoruz.
Aynen. Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Buradan sevgili izleyenlere özellikle neler söylemek istersiniz? Çok önemli bir iş yapıyorsunuz. Normalde hata payının neredeyse olmaması gerekiyor. Çünkü seri üretim yapıldığında ve karşı tarafa ürün gönderdiğinizde aynı ölçümler gerçekleştirildiği için oradaki ölçüm olayı da çok önemli. Bizler burada tabii ki çalışma arkadaşlarımızla beraber bütün kontrolleri gerçekleştiriyoruz. Öncesinde sonrasında arkadaşlarınız bunlara dikkat ediyor ama bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Bir, kalite. İki, hata şansı hiç yok bizde. Bizde hata kabul edilemez. Hata yapmaz insanlar. Yaptığı anda bizim ekmeğimize kan doğrar. Kalite tesadüfle bulunan bir şey değildir. Siz hayal edin, biz yapalım. Yeter ki siz hayal edin. Bunu böyle bir şey düşünüyorum dediğiniz anda biz onu ertesi günü önünüze, masanıza koruz. Buyurun, böyle bir şey düşünmüştünüz, yapabiliriz size diye.